iki bin yirmi yılında, Ponçiğim, dediği on yaşındaki oğlu Pars'ı lenfoma nedeniyle kaybeden Ebru Şallı, yeniden anne olmak istiyor. kırk beş yaşındaki ünlü sunucu, tüp bebek tedavisi için özel bir hastanenin kapısını çaldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evladını kaybetmenin üzücü olduğunu söyleyen ve hayatına bir şekilde devam etmeye çalıştığını ifade eden Şallı, yaşadığı zorlu süreçte bir an olsun kendisini yalnız bırakmayan eşi Uğur Akkuş'la ailesini genişletmeye karar verdi. Bir kez daha anne olmak isteyen Ebru Şallı, Maslak'ta özel bir hastaneyle tüp bebek tedavisi için görüştü. kırk beş yaşındaki Şallı, doktorlardan aldığı "anne olabilirsin" cevabıyla mutlu oldu. Şimdilerde eşiyle büyük heyecan yaşayan Şallı, yakın zamanda tedaviye başlayabilir. Bu arada Uğur Akkuş'un daha önceki evliliğinden iki çocuğu bulunuyor. Şallı'nın ise on sekiz yaşında Beren adında bir oğlu var. Oğlu Pars'ı anılarında yaşatmaya devam eden kırk beş yaşındaki Ebru Şallı yeniden anne olmaya sıcak bakıyor. Uğur Akkuş'la boşanacağı iddia edilen Şallı dedikodulara inat ailesini genişletmek istiyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.